Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yurt geneli hava durumuna göz atacağız. Şu anda yağış grafiğine bakıyorum. Yağış grafiğine baktığımız zaman İstanbul bölgelerinde hafif yağış gözüküyor ve aynı zamanda Elazığ, Bingöl, Erzurum ve Kars tarafında da yer yer yağmurlar gözüküyor. Sıcaklık grafiğini aldığımızda ise şu anda hava tam olarak ısınmış değil. Önümüzdeki 1-2 hafta boyunca ısınmış olacak tam olarak. 20 derecelerin üstünü göreceğiz artık. Şu anda baktığımız zaman öğleden sonraya bakalım. Şu şekilde 16'da neler bekliyor bizi. Antalya'ya baktığımız zaman 28 derecelere kadar çıkabileceği gözüküyor. Aynı şekilde Aydın'a baktığımız zaman da 24-25 derecelere çıkacağı gözüküyor. İzmir tarafı 22, İstanbul tarafı daha serin bir hava hakim gördüğünüz gibi. Yani 15'i bile bulmuyor. Edirne taraflarına baktığımız zaman 18 derecelerde bir ılıman hava görüyoruz. Aynı şekilde doğu bölgesine baktığımızda ise Hakkari tarafında 2 derecelere kadar düşüyor. Yani gayet soğuk diyebiliriz bu aylara göre. Kars taraflarına baktığımızda ise eksi yok ama 1-2 derecelere kadar düşebileceğini öngörüyoruz. Yağış grafiğine baktığımızda ise yine doğunun birçok yerinde yer yer yağmurlar görüyoruz. Biraz daha yakınlaşıyorum. Erzurum bölgesinde herhangi bir yağış gözükmüyor ama etrafında yine yer yer yağmurlar olacak. Yurt genelinde yağış var mı diye baktığımızda ise yurt genelinde her yerde yer yer yağışlar gözüküyor. Sadece şu bölgede yağış pek yok. Aynı şekilde Alanya, Anamur, Silifke, Mersin, Adana taraflarında da yer yer yağmurlar görüyoruz. İstanbul'un da birçok yerinde yer yer yağmurlar görebiliyoruz. Yurt geneli bu şekildeydi. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.